Efendim herkese yeniden merhabalar. Doğal, kültürel ve tarihi zenginliklerini hala içerisinde barındıran Amasya bölgemizden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yemyeşil atmosferi o kadar güzel bir işletmeye konuk olduk ki gelin isterseniz bütün detayları işletme müdürümüz Merve Hanım'dan dinleyelim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler gülüm. Hoş geldiniz bu arada Amasya'ya, platomuza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Öncelikle tabii ki sizleri biraz tanımak istiyoruz Merve Hanım.
Ben Merve Apaydın. Apaydın Fotoğrafçılık Şirketi'nde eşim Tolga Apaydın'a yardım ediyorum. Montaj kısmında ekipte ben de varım. Onun haricinde bu kadar.
Şimdi işletmemize gelmek istiyorum ama tabii ki bir serüveni vardır bu güzel yerin. Biraz sizlerden dinlemek istiyoruz.
Biz 1983 yılında kayınpederim Erol Apaydın'ın kurduğu bir fotoğrafçı dükkanıyla başladık bu işe. Daha sonra 2006 yılında bu şirketi olduğu gibi eşime devretti. Fotoğrafçılık işine de 2006'dan beri eşim Tolga Apaydın devam etmekte.
Çok güzel Merve Hanımcığım. Peki buradaki biraz hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum ama neler yapıyoruz?
Burada evlilik teklifleri, nişan organizasyonları, daha doğrusu nişan çekimleri, düğün öncesi çekimleri, düğün günü çekimleri, küçük çocuk çekimleri olmak üzere müşterilerimize her anlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sadece gelin ve damatlarımız gelmiyor tabii ki buraya. Dışarıdan gelen insanları da tabii ki kabul ediyoruz, değil mi?
Evet, portre çekimleri olabilir, kişisel çekimler aynı şekilde yapıyoruz. Model çekimleri de yapıyoruz burada. Yani gelen müşterileri hiçbir şekilde mümkün olduğunca geri çevirmemeye çalışıyoruz.
Röportajın başında aslında Amasya'dayız dedik ama tam olarak şu an Amasya'nın neresindeyiz?
Amasya'da Helvacı Mahallesi'nde Derbent Bağları'nda bulunmakta platomuz.
Çok güzel. Şimdi röportajımızı izledikten sonra tabii ki sizlerden hizmet almak isteyen izleyicilerimiz de olacaktır ama nerelerden ulaşabilirler sizlere?
Bizim kendi internet sitemiz var Foto Apaydın diye. Oradan bakabilirler. Bunun haricinde Instagram'da Foto Apaydın, Tolga Apaydın, Amasya Çekim Platosu başlıkları adı altında sayfalarımız mevcut. Buralardan bizleri takip edebilirler. Yaptığımız işleri yakından izleyip bize iletişime de bu sayfalar üzerinden geçebilirler.